O benim kolsuzum. Zırlandık. İkinci turu yapıyoruz. İkincide bir daha yukarı çıkıyoruz. E aynısı bir baktım. Bir daha bana bakıyor Hakkı.
Yine yap.
Hakkı'cım oynar mısın lütfen yukarı çıkıp? Beyler bayanlar selamlar. Bir başka Call of Duty oynanış videosunda hoş geldiniz. Eğer ilk defa geliyorsanız ya da şu ana kadar abone olmadıysanız lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Bu videoda kullandığım silah eklentilerini ise şu an ekrana yansıtıyorum. Eğer daha sonrasında da kullanmak istiyorsanız yine aşağıda paylaşacağım. Diğer linkten de ulaşabilirsiniz. Neyse haydi geçelim videomuza.
Ne yapalım abi çok gelen varsa? Oturup ağlayalım mı?
Hayır, beş saniyede öleceğim dedim ya, onun şeyini garantisini veriyor.
Çatıya indim.
Korktular galiba. Yo.
Sola oynuyorum. Sola oynuyorum. Solda adamlar hep.
İki daha var abi burada.
Helal. Bir tane Semtex.
Yok.
Görmedim abi. Ön tarafımızda var.
İçeri girdim. Tam öne koştum.
Bitti. Döndüm geri.
Çatı var. Ya da yukarıda.
E, yüksek çatı direkt.
Ben de geliyorum. Ha, tepemiz.
Abi oraya tırmanmak için ta dolaş dolaş dolaş.
Tamam tamam tamam.
Evet.
Oy, el bombasıyla downladım adamı.
Var mı?
Bende bende adam bende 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 bende.
Ha, down. Geldim Ozan abi.
Adam arkamızda arkamızda adam.
Onu bitirdim. Ozan abi neredesin?
Bir var.
Bende dışarıda bitiriyor.
Bir var ya.
Armor yok. Yardım. Ya armoru da yok. Mermim bitti Uzi'de, dua etsin. Bence önce Ozan abi. Çabuk çabuk çabuk. Ben bittim ya.
Hadi arkadaş da öldü.
Evet, ben ben öldüm. Neyse, sağlık olsun.
Cam kırıldı. Diğer taraf. Zemin katta şu lavabonun orası var ya orada.
Armor yok demiyor.
Bekliyorum onu. Teşekkür ederim. Ben atarım aldım dur da.
Armor alamıyoruz mu ya?
Aa, buldum, para buldum. Bir yelek alırsın.
Geldi babası
Adam kaldırmışlardır markette oğlum adam.
Evet.
Önümüzde.
İki kırık. Lan ne yapıyorsun?
A a a a a a. Köşeye saklamışlar.
<laughs> Attım parayı.
Attım parayı buraya.
Paraları eyvallah.
Abi biri
Sıkıyorlar.
Bir yer sıkıyor.
karşıya.
Yüksek çatı. Uzak çatı. Biri daha.
Abi sağ var.
Uzak silahım yok.
Sağ var. Sağ.
Yanındayım. İşte.
Bak.
Gel reis gel.
Devam et, devam et.
Burada shop downladım.
Damladın değil mi oraya?
Ben shop'u downladım. İçeride varlar.
Karşınızda var abi.
Üstünde down, üstünde down.
Oynayamıyorum ama. Canım yok.
Eliminated dedi. Eliminated dedi.
Sonra şu yukarı oynayacağız.
Hmm,
Mavi oynayacağız abi.
tamam. dört
Abi önümüzde
Ay.
beş kişi görüyorum.
Mavi sıkıyor reis.
Hoş indim. Patlayacak o.
Ay iyi geç.
Patlatıyorum.
Yan taraf.
Patla be.
Karşıya geçiyorlar, karşıya geçiyorlar. Hızlı karşıya bak abi. Yola bak, yola açıktalar şu anda.
Ne taraf, mavi mi?
Evet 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 evet.
Down biri.
Helal.
Aldım onu. Hangi şeyin içindeler? Çadırın içinde.
Burada.
Açık koşuyor. Downladım. Sağ sen misin?
Benim benim.
Bir tane mermi sıyırdı beni ama.
Bir tane daha olmuş lazım. Ha orada orada.
Yakın. Bana yakın.
Sıkıyor. Attım stun yedi.
Yedi mi?
Oyna oyna.
Çadırın arkası, çadırın arkası.
Beyler arkam, arkam tam tersi.
Wipe. Sana geldim, sana geldim.
Ward de ve yani dönemeyeceğim o tarafa. Dur dönüyorum. Ya şuralar bir yerde. Bilmiyorum.
Koruyacağım seni, koruyacağım, koruyacağım. Tamam, koruyacağım. Cover al.
Kaldırma, kaldırma burada sakın.
Gel reis gel.
İyi misin?
Herhalde iyidir. Bilmiyorum.
Tamam. Ee, para yok, U A V yok.
Para yetiyor aslında ama.
Geçiyor mu? Var mı para? Ver abi. Hemen çekeyim U A V.
Attım abi.
Bastım U A V.
Al hakkı. Parayı al.
Tamam, bir tane daha alıyorum. Oha. Airstrike istiyor musun?
Yok.
Tamam, let's go.
Biraz uzağız reis.
Hadi devam devam devam.
Abi geri dön değil mi? Ha. Neresi? Bu bug mı?
Burası.
Yan tarafı mavi.
Mavi, mavi, mavi.
Tamam tamam tamam, gördüm abi.
Bir yerlere ghost olabilir. Bir kişi görünüyor da.
Burada.
Nice.
Şey yapıp bekliyorlar değil mi?
Karakolda aşağıdalar abi. Aynen önümüzdeler.
Aş
Hmm, gördüm.
Düştü birisi. Önümüze düşüyor.
Mavi, mavi o. Kırık.
Bu ev temiz.
Filmi aldın herhalde.
Yukarı çıkıyor, yukarı çıkıyor, yukarı çıkıyor.
Üstten sıkıyor abi. Üstten biri sıkıyor. Üstten üstten abi. Üstten karakol tarafından.
Tamam tamam.
Bana sıkıyorlar.
Evim yok, evim yok.
Düştü abi bir tanesi. Biri düştü yukarıdan.
Sana airstrike bastım oraya.
Yavaş geliyor.
Ya
Filmini aldım.
Güzel.
Ben bir tane bitirdim burada. Daha o kaç tane var ya? Çatı çatı çatı.
Teammate redeployed to the A O.
Bir tane daha aldım, yardım lazım artık.
Geldim.
İki ölü.
İçeriye girdim reis.
Parayı hızlıca atabilecek misin?
Attım parayı.
Kalmadı herhalde.
Belki selfie vardır, bilmiyorum.
bir yerden deniyorlar.
Oraya drop çekmişler.
Abi shop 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 shop. Aracınız var. Sağda kamyonunuz var.
Gel gel A T V'ye binelim. Lan önümden sıkıyor.
Nerede?
Şu tepeden sıkıyorlar. Almayalım. Ha bindin mi sen? Tamam.
Adamlar şu evde reis. Arkamdan geliyor, arkamdan geliyor.
Ben orada değilim.
Gerçekten bitirdi mi adam ya?
Nerede öldüler ya?
Abi vurdum hepsini burada bir yerde de bilmiyorum. Down'lar falan var bir yerde.
Ha şurada bir şeyler var. bin yüz. Ha şey, e, helikopter geliyor, helikopter geliyor. Birini down. Birinde yeleği yok.
Ben dönemedim.
Ama airstrike atamam, şey var. Oynayacaksan sen airstrike basayım.
Çıkıyorum.
Bastım. Bastım.
Friendly precision airstrike inbound.
Ben biraz gerideyim. O bana vuracak çünkü. Down yok.
Gerideyim derken içeri girmedim mi?
Basıyor mu sana? Tamam, zırh basıyor duydum. Yine ben Semtex atacağım.
Anlamıyorum ki gerçekten. Hakkı'cım oynar mısın lütfen yukarı çıkıp?
Kamyonun olduğu hangarın içinde.
Arkanda reis, arkanda hangarda.
Ha, arka taraf mı?
Ha orada.
Bir strike var yine bak sende.
Birini de anladım. Ben
Devam et sen.
Ben bir şey demiyorum.
paraya bakmadım. Ah.
Ben bir şey demiyorum abi sana. Yani gerçekten
Ya ben bina baskınlarını sevmiyorum.
ben bir şey demiyorum. Aa, tamam.
Harbi diyorum bak, bina baskınlarını sevmiyorum. Bu bug mı? Bug herhalde.
Silahları alamadık.
Arkam var Ozan abi. Burada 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 bana var. Önünde lan. Daha var, yanında var.
Sana var, sana var.
Team wipe oldu.
Loadout'un orada adam vardı bu arada. Bak bak bak.
Tamam.
Önümde dört kişi var.
Aman ağzım bir tanesi geldi.
Zırhı kırık.
Ozan abi ben sana döndüm o zaman. Sen bak uzaksın abi, bir yüz metre var.
Üç kişi var önümde şu an.
Tamam geldim geldim. Uçağın içi mi? Airstrike atacağım uçakta.
Görüyorsun U A V'de abi. Uçağın arkası şu an binanın ön girişi.
Airstrike basamıyorum ki.
Sağıma baktı yeter abi. Sağ taraftan ittirmesin. Sola bakıyorum ben.
Tamam tamam.
Ya sağdan oynayacaklar ya soldan oynayacaklar. Sağ oynadı.
Sağ sağ sağ. Kestim birini.
Sol oynadı.
Başka yok.
Downladım. Bir kişi daha olacak. İki kişi şu an.
Self basıyor.
Eyvallah.
Bitirdim.
Bir tane daha olması lazım. Yok mu? Yok. Shop'a dikkat et abi.
Başka yok.
Shop'ta adam vardı. Burası.
Evet var, shop'ta hala adam var. Bastım oraya airstrike ya.
Arkası.
Cama
Oynamanın anlamı yok. Oynamanın anlamı yok. Açıkta geri koşacağız.
Airstrike bastım, gazla geliyor. Boş ver onu. Wipe wipe team wipe orası.
Süpersin abi.
Önümüzde adam kaldırmış.
Gel para atacağım sana
Düştü adam.
Evet.
gel.
Açtım evi.
Alsın reis.
Yanımızda adam var. Hakkı attım parayı.
Tamam ver. Bir yere U A V düşecek, onu alın. Şu U A V'yi alın.
Biri down karşıda.
Bu açık.
Hı hı. Açıktan gittiği için onu vuracağım. Mark
Karşısı zırhları kırık.
Tamam oynuyorum oynuyorum.
İki down.
Karşıya oynuyorum.
Markı kaldır.
Wipe mı?
O tek kişiymiş.
Shop'un oradaki bina hala dolu.
Şurası var.
Kaldırdılar. Bir tane daha down'um var.
Tamam Ozan abi ben onları şuradan kıstıracağım.
Üst çatı.
Alana gidecekler ya. Basıyorum son U A V'mi.
Aynen arkandayım.
O üç kişi üç kişi.
Çok gitmenin anlamı yok. Dikkat edin yine. Oynayacaklar zaten.
Abi kırmızı taraf full takım.
Dışarıda.
Bir de
Abi şu eve girelim mi ya?
Downladım onu.
Sağa geçiyor.
Bir tane down'um var.
koşuyor adamlar.
Oynamak zorundalar ya, tutabilirim.
Sağdan geliyor. Bir tane daha var orada.
Arkadan yemeyelim yeter. Arkadan yemeyelim yeter.
Kulübe içi var. Down kulübe içi de down.
Son kişi çıktı. Oynadı, işaretledim.
Tamam.
Down. Bir tane daha var. Down.
Güzel wipe. Team wipe.
Elinize sağlık.
Ee, kırmızı markı gördüm. Hop. Alan dışı mı lan o?
Yok. Alan içinde.
Bitti mi?
Burası da var.
İşte bu be.
Ha, bitti mi? Bu kadar mıydı?
Elinize sağlık abi.
Bu kadarmış.
Ay güzel kase. Güzel çalınmış.
<laughs> Eyvallah abi.
Güzel çalınmış yani. Yani e, doğal olarak yani o kadar merdivenden yukarı çıkıyorsun, adamı sıkıyorsun.
yirmi. Abi ben bina baskın istemiyorum.
Bir bakıyorsun, bir bakıyorsun takım arkadaşın yüzüne bakıyor merdivende.
<chuckles> Ama reis şey dedi gelmeden önce ben strike atıyorum dedi adam.
Acaba ne yapsam diye. E, strike atıp içeri girebilir ama. Yani bizim sürekli yaptığımız şey bu.
İçerideyken bassa daha iyiydi aynen. İçerideyken basması lazımdı da.
Tamam onu geçtim.
Evet.
O benim hatam.
Yine iyi ya kurtardı.
O benim kolsuzluğum. Zırlandık. İkinci turu yapıyoruz. İkincide bir daha yukarı çıkıyoruz. E aynısı bir baktım.
<chuckles> Yine yok.
Bir daha bana bakıyor Hakkı.
Ama geldi kurtardı son. Temizledi orayı.